Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Uygunsanız kesinlikle başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Türk Şeker Genel Müdürlüğü bünyesinde Ankara, Eskişehir, Turhal Makine Fabrikası, Afyon İmalat Birimi ve Elektronik Aygıtlar Fabrikası daimi olarak üç yüz doksan kişi atanmış olacaktır buraya. yirmi iki Nisan tarihi itibariyle başlamış oldu. yirmi altı Nisan tarihinde sona erecektir. İşkur üzerinden başvurunuzu yapacaksınız. Ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Orada hem başvuru linkini hem açıklamaları, önemli kısımları yazmış durumdayım arkadaşlar. İşkur'a geldiğiniz takdirde açık iş ilanları sekmesi üzerinden Türkiye Şeker yazdığınız zaman kamu dalında ara butonuna tıklayarak bütün meslek dalına erişim sağlamış olacağınızı tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Birçok sayfada alımlar mevcuttur. Onun haricinde hangi dalda hangi meslek babında atama olacaktır? İlk öğretim, ön lisansların başvurabileceği iş makineleri veya tır şoförlüğü, mekatronik bakım onarım teknisyeni, kimya, makine, elektrik teknisyeni veya bunların dışında endüstriyel otomasyon, metal teknolojisi düzeyinde atamalar mevcuttur. Bunun haricinde yine montaj kaynak işçisi, torna freze veya bunun haricinde metal teknolojisi, döküm, e, vinç operatörü gibi farklı farklı meslek dalında atamaların var olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlamış olacaksınız. Özel koşullar veya genel koşullarla ilgili kısımlar, yaş sınırı nedir? Genel itibariyle otuz beş yaş sınırı konulmuş durumda arkadaşlar. E, bazen de kırk kırk beş yaş sınırı kadar da erişim sağlayabileceğinizi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Farklı illere atamalar yapılacaktır. İşkur üzerinden yapılan atamaların çoğunluğu genel itibariyle ikamet şartı istiyor. O yüzden başvuru yaparken muhakkak bunu göz ardı etmeden başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Genel itibariyle şeker fabrikalarına alınacak kişi sayılarının tablo üzerinden rahatlıkla erişim sağlamış olacaksınız veya makine fabrikaları üzerinden yapılacak alımların hepsini tek tek kontrol edebileceksiniz. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah daha farklı, daha güzel atamalar karşımıza çıkar. TÜBİTAK'ın ilanından bahsedeceğiz ilerleyen serüvende. Veya bunun dışında farklı atamaları yine sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğim. Hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Linki yorum kısmına bıraktım. Başvuru detaylarını hepsine rahatlıkla erişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.